Ve Zorbay Küçük yine kırmızı kartlarını konuşturdu. Bu sefer Fenerbahçe'ye değil Galatasaray'a. Evet, çiçeği burnunda teknik direktör Bülent Uygun kendi evinde Galatasaray'dan zor da olsa bir puan aldı. Böylelikle Fenerbahçe Süper Lig'de ilk yarıyı Galatasaray'ın 2 puan önünde lider tamamlamış oldu. Şimdi Okan Buruk'a sormak gerek. Psikolojik üstünlük kimde? Evet, Fenerbahçeliler Sivasspor maçından sonra Ali Koç'a bir kez daha teşekkür etti. Öyle ki Zaha oynadığı oyunla kendi taraftarlarının bile tepkisine maruz kaldı. Çalım atmaya çalışırken düştüğü komik durumlar, fiziksel olarak bitik hali ve pas tercihlerini hep rakibine nişanlamasıyla saç baş yoldurdu ve Sarı lacivertliler de iyi ki Zaha'yı Ali Koç bitirmemiş dedirtti. Ezeli rakibine puan farkı atan Fenerbahçe'de keyifler yerindeyken bir güzel haber de Batshuayi'den geldi. 7-1'lik galibiyetten sonra Beyaz TV'ye konuşan Batman hakkındaki ayrılık haberleriyle ilgili "Sezon sonuna kadar buradayım. Önceliğim Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak. Sonra başkan ile oturup konuşacağız" dedi. Sarı lacivertliler ile sözleşmesi bu yaz bitecek olan ancak bir yıllık artı opsiyonu da bulunan Belçikalı golcü "Fenerbahçe'de kalmak istiyorum. Tabii Real Madrid ararsa işler o zaman değişebilir" sözleriyle konuşmasını noktaladı. Chelsea'den Fenerbahçe'ye transfer olan 30 yaşındaki oyuncu bu sezon 22 maçta 9 gol ve 3 asist üretti. Tüm Fenerbahçe kariyerinde ise 53 maçta 28 gol ve 5 asist ile oynadı. Böyle bir oyuncuyu göndermek kesinlikle hata olacaktır. Batshuayi Türkiye'de Fenerbahçe formasıyla kendini buldu ve mutlu. Böyle devam ederse, Galatasaray'da puan kaybetmeye devam ederse Batman Fenerbahçe ile şampiyonluk kupasını kaldırabilir.